14 asır evvel yine bir böyle geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Lakin, lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Nereden görecekler, nereden görecekler, göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en safa yerdi. Bir kere de mamure dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıkta. Cissiz mi bir insan onu kardeşleri yerdi. Fevza bütün afakını sarmıştı zeminin. Salgındı bugün şarkı yıkan tefrika derdi. Derken, derken büyümüş kırkına gelmişti ki öksüz. Başlarda gezen kanlı ayaklar suya erdi. Bir levhada kurtardı insanlığı o masum. Bir hamlede Kayserleri, Kisraları serdi. Acizin ki ezilmekti bütün hakkı dirildi. Zulmün ki zeval aklına gelmezdi geberdi. Alemlere rahmet evet şer-i mübini, şehbalini adl isteyenin yurduna geldi. Dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, ya Rab, bizi mahşerde bu ikrar ile haşret.